Herkese yeniden merhaba. Bu videoda az önce gerçekleştirmiş olduğumuz A Y T anketlerle biyoloji etkinlik sorularının cevaplarını yapacağız hep beraber. Bu soruları nereden soruyorum bilmeyenler için bir hatırlatma olsun. YouTube topluluk, Instagram hikayeler ve WhatsApp kanalı üzerinden bu soruları size yöneltiyorum ve yarım saat sonra kadar da videosunu yayınlıyorum ve bu şekilde konuyla ilgili eksiklerinizi tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi bugünkü A Y T etkinliğinde on üç tane soru vardı ve ne yapıyorum? Hemen birinci soruyla başlıyorum. Birinci soruda demişim ki fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimesinde hangisi kullanılmaz? Şıklarımda da N A D P H iki, A T P, karbondioksit ve su var. N A D P H iki ve A T P ışığa bağımlı reaksiyondan ışıktan bağımsız reaksiyona gönderilir ve burada kullanılır. Karbondioksit Rubisco adı verilen bir enzimle atmosferden alınır ve kullanılır. Ancak su ışıktan bağımsız tepkimelerde kullanılan değil, üretilen bir madde olacaktır. Bu yüzden cevabım su olmalıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve ikinci soruya geçiyorum. İkide demişim ki kan ozmotik basıncının ayarlanmasında hangisi görevli değildir? Şıklarımda vitamin, protein ve mineral var. Kan ozmotik basıncındaki en büyük ayarlamayı proteinler yapar. Hatta buna kan protein ozmotik basıncı adını da veriyoruz. Mineraller de tabii ki ozmotik basınç dengelemesi yapar ama proteinler kadar etkili değildir ama sonuçta mineraller de vardır. Ancak vitaminlerin ozmotik basınç ayarlama gibi bir görevi yoktur. Bu yüzden cevabım vitamin olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Üçü demişim ki bitki büyümesiyle ilgili hangisi yanlıştır? Şıklarımıza tek tek bakıyoruz. Kök büyüme bölgesini kaliptra korur. Evet, bitkide meristem dokunun yoğun olarak bulunduğu bir büyüme bölgesi var ve bu hem kökte hem gövde ucunda bulunur. Gövde ucunda burayı koruma görevi genç yaprak ya da tomurcuk yaprak dediğimiz yapılara aittir. Ama kökte bu görevi kaliptra üstlenir. O yüzden bu doğrudur. İkinci şıkkıma geliyorum. Kambiyum içe doğru sekonder floemi oluşturur. Şimdi aslında e, floem ve ksilem nasıl oluşur? İki çeşit floem ksilem var. Primer floem ksilem, bir de sekonder floem ksilem. Primer floem ksilem bitkide ilk oluşan floem ksilem anlamına gelir ve bu primer meristem yani apikal meristem tarafından oluşturulur. Apikal meristemin oluşturduğu o ilk iletim demetlerine biz primer iletim demeti adını veriyoruz. Ardından eğer bitkim çok yıllık bir bitki ise kambiyum onu ne yapacaktır? Kalınlaştırmaya başlayacaktır. İşte kambiyum bu kalınlaştırmayı yaparken Bu primer, bu primer floem ve ksilemlerin yanına sekonderleri üretmeye başlar. Dolayısıyla da altı ayda bir yeni sekonder iletim demeti oluşturulur. Ve bu, bunu yaparken de her zaman gövdenin içine doğru ksilemi, dışa doğru ise floemi oluşturacaktır. Bu durumda şıkta ne dedi? İçe doğru sekonder floem dedi. Yanlış. İçe doğru sekonder ksilem oluşturmalıdır. Bu yüzden cevabım bu olmalıydı. Diğer iki şıkka da bakalım. Odunsu bitkilerde mantar kambiyumu vardır. Evet, odunsu bitkilerin gövdesinin dışı peridermisle kaplıdır. Ve peridermis dediğimiz şey mantar doku ve mantar kambiyumundan oluşur. Buradaki mantar kambiyumun görevi mantar dokuyu oluşturmak. Yani o ağaçların dışında gördüğünüz kahverengi dokuyu oluşturmak bunun görevi olacak. Dolayısıyla bu doğru. Son şıkkım ise primer ksilem apikal meristem tarafından oluşturulur. Evet, az önce bunu açıkladım zaten. Primer iletim demetlerini primer meristem hücreleri oluşturacaktır. Bu doğru olmuş oldu. Kambiyum içe doğru sekonder floemi oluşturur cevabını verenler doğru yaptı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Dörtte demişim ki hangi olayda serbest aminoasit miktarı azalır? Ne zaman serbest aminoasit miktarı azalır? Aminoasit ne zaman kullanılıyorsa. Transkripsiyon R N A sentezidir ve aminoasit miktarına etki etmez. Replikasyon D N A sentezidir, aminoasit miktarına etki etmez. Ama translasyon m R N A üzerindeki şifre kullanılarak amino asitlerin getirilerek bir protein üretim sürecidir. Dolayısıyla burada aminoasit kullanılacaktır. Bu nedenle translasyon cevabını verenleri tebrik ediyorum ve beşinci soruya geçiyorum. Demişim ki bir nefronun distal tüpünde hangi olay görülmez? Şimdi nefron idrarı oluştururken üç tane olay gerçekleştirir. Süzülme, geri emilim ve aktif salgılama. Buradaki süzülme sadece glomerulus ile Bowman arasında gerçekleşecektir. Dolayısıyla distal tüpte süzülmeden asla bahsedemem. Distal tüpte neyden bahsederim? Nefron içindeki maddelerin geri alınmasından, süzülmeyle yeterince alınamayan maddelerin ise nefron kanalına verilmesi, yani aktif salgılamadan bahsedebilirim. O zaman süzülme diye bir olayın hiçbir şekilde distal tüpte görülmesini beklemiyorum. Bu yüzden cevabım süzülme olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve altıncı soruya geçiyorum. Demişim ki etil alkol fermentasyonu ile ilgili hangisi yanlıştır? Şıklarıma bakıyorum. Sondan başlayalım. Ortam pH'ını düşürür. Etil alkol fermentasyonu sonucunda karbondioksit oluşur. Ve karbondioksit asit özellik gösteren bir madde. O zaman ortam pH'ını düşürecektir. Bu doğru.
Bir diğer şık tek ve çok hücrelerde görülebilir. Evet, etil alkol fermentasyonu tek hücreli bir canlıda da görüyorum. Çok hücreli bir canlıda da görebiliyorum. Örnek verelim. Mesela bira mayası hücreleri tek hücrelidir ve biz, biz bu canlılarda etil alkol fermentasyonunu görebiliriz. Ama aynı şekilde mesela bitkiler çok hücrelidir ama bitkilerde de etil alkol fermentasyonu yine görebiliriz. O zaman ne oldu? Bu doğru olmuş oldu. Sitoplazmada gerçekleşir, doğrudur. Çünkü bunu gerçekleştiren spesifik bir organel diye bir şey yok. Her canlı bunu sitoplazmasında gerçekleştirir. Kapalı kap basıncını azaltmaz. Tam tersi arttırır. Kapalı kap basıncını nasıl azaltırdı? Eğer ortamdaki gazı kullansaydı o zaman evet azaltır diyebilirdim ama onu yapmıyor. Tam tersi tepkime sonunda bir de açığa gaz çıkartıyor. Bu durumda kapalı kap içindeki basıncın artmasına yol açıyor. Çünkü içerideki gaz miktarı yükselince basınç yükseliyor. Bu yüzden de cevabım kapalı kap basıncını azaltır olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve yedinci soruya geçiyorum. Demişim ki hangisi hemoglobin ile bağlantı yapmaz? Şimdi solunum gazlarının taşıması sürecinde hemoglobin karbondioksitle bağlanır zaten. Oksijenle de zaten bağlanır. Bu doğrudan hemoglobinle taşıma yöntemi olarak karşımıza çıkar. Bir de bikarbonat iyonu halinde taşınma diye bir karbondioksit taşıma yöntemi vardır. Bu yöntemde karbonik asit oluşturulur ve iyonlarına ayrılan karbonik asidin hidrojenlerini hemoglobin tutarken bikarbonat iyonu ise al yuvardan dışarı çıkarak plazmada taşınmaya başlar. İşte o zaman bu süreçte hemoglobin bir de hidrojenle bağlantı kurar. Bu durumda bikarbonat dediğimiz H C O üç hiçbir şekilde hemoglobine bağlanarak bir taşıma yapamaz. O zaman bikarbonat cevabını verenleri tebrik ediyorum ve sekizinci soruya geçiyorum. sekizde demişim ki bitkilerin eşeyli üremesinde hangisi en son gerçekleşir? Şimdi baktığımız zaman bunlar içerisinde yumurta oluşumu ilk gerçekleşecek olanlardan bir tanesidir. Şimdi buradaki yumurta ve polen oluşumu arasında net bir şey yapamıyoruz, sıralama yapamıyoruz ama sonuç olarak en son değil. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü ovaryum içerisinde yumurta hücresinin üretimi gerçekleşecektir. Bir yandan da üretilen polen dişicik tepesine gelecek. Polen içerisinde bulunan vejetatif çekirdek polen tüpünü oluşturmaya başlayacaktır. Vejetatif çekirdek polen tüpünü oluştururken içinde bulunan generatif çekirdek de spermi oluşturacaktır. Oluşan bu sperm ovaryumun içine ulaştığı zaman orada bir döllenme gerçekleşecek. Spermlerden bir tanesi yumurta hücresini dölleyecek ve zigot olacak. Diğer sperm ise polar hücreleri dölleyecek ve endosperm oluşacak. Dolayısıyla en sonunda finale baktığımda içlerinde en son gerçekleşecek olan endosperm oluşumu olacağından cevabım bu olmalı. Endosperm cevabını verenleri tebrik ediyorum ve dokuzuncu soruya geçiyorum. Demişim ki Ekoton bölgeleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Nedir ekoton? İki ekosistem ya da iki komünite arasındaki geçiş bölgesine ekoton derim. Asla bir ekosistem ya da bir komüniteden diğerine geçiş yaparken böyle keskin sınırlar koyamayız. Geçiş aşaması vardır. Bunu şöyle hayal edebiliriz. Denizlerin karalara ulaştığı plaj bölgeleri ya da işte akarsuların denizlere döküldüğü o alanlar gibi, yani o geçiş anları ya da bir ormanın bozkır bitki örtüsüyle karışma yaptığı o alanlar gibi o geçiş yerlerine ekoton diyorum. Şimdi ekoton bölgesi ne olacaktır? Hem bu taraftaki hem bu taraftaki canlıların karşılaştığı bir bölge olacaktır. Her iki tarafa ait canlı bir arada bulunduğu için bu olay canlı çeşitliliğinin artması olarak karşımıza çıkacak. Ama normalde çok fazla karşılaşmayan canlılar bu ortamda bir araya geldikleri için bu olay rekabeti arttıracaktır. Rekabet artınca da ölümler görülecek. Bu durumda birey sayısını azaltacaktır. Şıklara ne demişim? Birey sayısı yüksek demişimdir. Rekabetin fazla olduğu bir yerde birey sayısının o kadar da yüksek olmasını bekleyemiyorum. Çünkü rekabet çok da istenilen bir şey değil. Bu yüzden cevabım birey sayısı yüksektir olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve onuncu soruya geçiyorum. Demişim ki hangisi popülasyonu ifade eder? Popülasyon ne demektir? Belirli bir bölgede yaşayan bir türe verdiğimiz isim popülasyon. Bir türün adını tek başına söylemeniz popülasyon anlamına gelmez. Orada sadece tür adı vermiş olursunuz. Buna popülasyon diyebilmem için bilmem neredeki tür şeklinde olmalı. Mesela Homo sapiens, sadece tür adı verdim. Bu bir popülasyon anlamına gelmez. Türkiye'deki Homo sapiens, tür adını verdim. Yaşam yeri de verdim. Türkiye'deki sınırlama koydum. O zaman bu bir ne oldu? Popülasyon olmuş oldu. Cevabım bu ama devam ediyorum. Türkiye'deki Homo sapiens ve Canis lupus. Şimdi burada da iki tür adı verdiğime göre birden fazla olduğuna göre artık bu bir ne oldu? Komünite olmuş oldu. Son şıkkım ise Türkiye'deki hayvanlar. Bu da yine komünite. Neden birden fazla, yani ikiden fazla olunca ekosistem olmadı diyenleriniz olabilir. Şöyle açıklayayım. Ekosistemde cansız çevreyi de işin içine katmanız gerekir. Türkiye'deki hayvanlar dediğimde ben sadece biyotik bir faktörden bahsederim. Yani sadece canlı grubunu anlatırım. Ama e, o ortamın cansız özelliklerinin için içine katarsam ancak ona ekosistem adını verebilirim. Burada cansız çevre işin içine katılmadığı için bu bir komünite olmuş olur. Oldu. Ama bize popülasyon soruyor. O yüzden Türkiye'deki Homo sapiens popülasyon anlamına geldiği için bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve on birinci soruya geçiyorum. Demişim ki ağır azotlu bakterilerin normal azotlu ortamda iki kez eşlenmesi sonucunda ortamda hangi bakteri oluşmaz? Şimdi ben bu ağır azotlu bakterileri ne yapacağım? İki kez normal azotlu ortamda. Ağır azotlu bakteri dediğimiz her iki D N A ipliğinde de on beş kütle numarasına sahip azot bulunan bakteri anlamına gelir.
Ortamda normal bir azot var. Yani ortamdaki azotun kütle numarası on dört. Önce ne yapacak? D N A yarıya ayrılacak. Ya çünkü yarı korunumlu eşlenecek. E, D N A ipliklerinin bir tanesi sabit kalacak ve yerine yeni D N A ipliği sentezlenecek. Ve bunun sonucunda oluşan iki bakterimin ikisi de melez olacak. Bir tanesi eski iplik on beşli, karşısındaki iplik yeni ortamın azotu on dörtlü melez. Şimdi o melezlerin her ikisini birden tekrardan böleceğim. on beşli ipliğin karşısına yine on dört gelecek ama on dörtlü ipliğin karşısına yine on dört gelecek. Yani dört bakteriden yine zaten sağa sola mutlaka eklemeye çalışacağım bu anlattıklarımı. Yani mutlaka ne oldu? on, on beşli ipliğin karşısına da on dörtlü ipliğin karşısına da hep ortamdaki azot gelecek. on beşlinin karşısına on dört geldiğinde yine melez olacak ama on dördün karşısına on dört geldiğinde normal bakteri olacak. Bu durumda ortamda hiçbir şekilde ağır azotlu bakteri göremem. Yani her iki D N A ipliği de on beş olan bakteriyi ben bu ortamda bölünmeler tamamlandığında görmemeliyim. O zaman ağır azotlu bakteri cevabını verenler doğru yapmış oldu. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve on ikinci soruya geçiyorum. Demişim ki hangi olay folikül evresinde gözlenmez? Sondan başlayalım. Folikül içerisinde oogenezin başlaması. Bu olay F S H sayesinde oluyor. F S H kanda salgılandığı zaman F S H ovaryum içindeki folikülleri uyarıyor ve folikül içinde oogenez yani yumurta hücresi üretimi başlatılıyor. Doğrudur. Hipofizden F S H salgılanması. Zaten bu F S H folikül evresinin anahtarı aslında. Yani asıl olayı başlatan bu. O yüzden bu da doğrudur. Folikülden progesteron salgılanması ise folikül evresinde bir progesteron salgısı olmaz. Folikülden östrojen salgılanması demesi gerekiyordu. O yüzden cevabım progesteron salgılanması olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum. Ve son soruya geçiyorum. Demişim ki aşağıdaki fosforilasyon çeşidi olay eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Oksijensiz solunum, oksidatif fosforilasyon. Şimdi oksidatif fosforilasyon deyince aklınıza hemen şu geliyor. Oksijenli, hani oksijen kullanılır anlamında. Hani benzettiğiniz için öyle yapıyorsunuz ama öyle değil aslında. Oksidatif şu anlama geliyor. E T S kullanılarak bir indirgenme yükseltgenme tepkimelerinin gerçekleşmesiyle bir A T P üretimi varsa biz bunu oksidatif fosforilasyon deriz. Yani burada oksijenin olup olmaması diye bir şey yok. Burada bir indirgenme yükseltgenme olayı var ve E T S'de olmak zorunda. Oksidatif fosforilasyonu oksijenli solunumda görürüz, oksijensizde görürüz ve kemosentezde görürüz. O zaman oksijensiz solunum, oksidatif fosforilasyon cevabı doğru. Fermentasyon ise oksijenin kullanılmadığı ama E T S'nin de olmadığı bir e, enerji üretme olayıdır. Dolayısıyla burada E T S olmadığı için oksidatif fosforilasyon göremem. Işık olmadığı için fotofosforilasyon da göremem. Burada sadece substrat düzeyinde fosforilasyon görebilirim. Bu yüzden fermentasyon, oksidatif fosforilasyon cevabımız yanlış. Orasının substrat düzeyinde olması gerekiyordu.
Son soruya da, yani son şıkka da gene bir bakalım. Oksijenli solunum substrat düzeyinde fosforilasyon. Oksijenli solunumda hem oksidatif fosforilasyon hem substrat düzeyinde fosforilasyon vardır. Bu arada aynı şekilde oksijensiz solunumda da hem substrat düzeyinde fosforilasyon hem oksidatif fosforilasyon vardır. Yani her ikisi için de ortak bir durum var. Yani son şıkkımız da doğru oldu. Bu durumda fermentasyon, oksidatif fosforilasyon cevabını verenleri tebrik ediyorum. Ve ne yapıyorum? Etkinliği tamamlıyorum. Evet, umarım buradaki bu on üç soruyu yapabilmişsinizdir ya da en azından eksiklerinizi görmüş olabilirsiniz. Yeni bir bilgi öğrenmiş olabilirsiniz. Yorumlarda sorularla ilgili sormak istedikleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki, daha doğrusu en yakın zamanda olacak olan anketlerle biyoloji etkinliğinde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.